Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 2 Eylül 2022 yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. Bugün ruhsal olarak kendinizi daha iyi hissedecek ve bunu da etrafınızda bulunan insanlara net olarak aktarmaya çalışacaksınız. Etrafınızdaki insanların huzurunuzu bozmasına müsaade etmeyeceğiniz bir süreçten geçmektesiniz. Ufak tefek problemlerle karşı karşıya kalacak olsanız da üstesinden gelebileceğiniz bir gündesiniz. Tercihlerinizin her açıdan belirleyici olabileceğini unutmamanız gerekmekte. Özellikle yakın çevrenden hayatına dair önemli haberler alabileceğin bir gün seni bekliyor. Hayatında düzene sokmak istediğin konuların gündeminde olacağı bugün de sana tavsiyem, çevrenden gelebilecek tavsiyelere kulak vermen olacaktır. Öte yandan partnerinle bir takım sorunlar yaşayabilirsin. Bu gibi durumlarda karşı tarafı daha iyi anlayabilmek adına empati yapmanı öneririm. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, sözel ifadelerden dilediğiniz gibi yarar sağlayabilirsiniz. Dengelerin tam da istediğiniz gibi olabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Karmaşıklık söz konusu olsa da üstesinden gelebilecek olmanız önemli. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri de net olarak belli etmeye çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, yararınıza olabilecek bazı gelişmeler yaşanabilir. Mesleki açıdan daha kontrollü olmanız gerekmekte. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Hata yapmamanız gereken bir gün. Bugün, maddiyata dayalı konularda bazı aksaklıklar gündeme gelebilir. Dengeli ve kararlı olduğunuz sürece sorun yaşamayacaksınız. Olumsuzlukları geride bırakmanız gerekmekte. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, duygularınızı çevrenizde bulunan insanlara aktarmakta zorluk yaşanabilir. Nedenler üzerinde etkinlik göstermekte zorlanmayacaksınız ancak bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerektiğini de unutmayın. Her şeyin istediğiniz gibi olmasını arzu ediyorsanız, bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerektiğini de unutmamalısınız. Adım adım ilerlemeniz gereken bir gündesiniz. Bugün sevdiklerinle bir takım tartışmalar içerisine girebileceğin bir gün. Fikirlerin konusunda inatçı tavrının ön planda olması nedeniyle çeşitli fikir ayrılıkları yaşayabilirsin. Bu gibi durumlarda olaylara daha ılımlı yaklaşman, sorunların büyümeden çözülmesinde sana yardımcı olacaktır. Öte yandan bugün yarım kalan işlerine odaklanıp sorumluluklarını biraz olsun azaltabilirsin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, kendinizi biraz olsun baskı altında hissedebilirsiniz. Kendinizi ifade ederken kullanacak olduğunuz dilin de her açıdan önemli olabileceğini unutmamanız gerekmekte. Mümkün olanlara yöneldiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız.
Adım adım ilerlemeniz sizin açınızdan daha iyi olabilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sonuçların her açıdan belirleyici olabileceğini unutmamalısınız. Etrafınızda bulunan insanlarla ortak nokta üzerinde buluşmayı başarabilecek olmanız da önemli. Dengeleri tamamen lehinize çevirme şansınız var ancak bunun için biraz daha beklemede kalmalısınız. Bugün, maddiyata dayalı konularda istenmeyen sorunlar ve sıkıntılar yaşanabilir. Dengeleri lehinize çevirmeyi başardığınız sürece sorun yaşamayacak olmanız da önemli. Adım adım ilerlemenin yollarını aramaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, değer verdiğiniz insanlarla ortak nokta üzerinde buluşmak isteyecek ve atak olduğunuz adımları da ona göre atacaksınız. Ufak tefek gerginlikler yaşanacak olsa da üstesinden gelmeyi başarabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Kontrolü tamamen elinizde bulundurmanın yollarını aramalısınız. İçinde bulunduğunuz durum karmaşıklık gösterecek olsa da her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini de unutmamalısınız. Arkadaş ilişkilerinin ön planda olacağı bugün de sorunlar ile tek başına mücadele etmek zorunda değilsin. Özellikle yakın çevren ile birlik olman sana farklı bakış açılarını dinleme fırsatı sunabilir. Öte yandan hayatına dair karar verirken net bir duruş sergilemen isteklerine ulaşmanda sana yardımcı olacaktır. Sana tavsiyem, çevrendeki insanların fikirlerine kulak verip farklı yollar keşfetmen olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınız doğrultusunda hareket ederken biraz olsun hata yapabilirsiniz. Olayları biraz olsun akışına bırakmalı ve her şeyi kontrol etmekten kaçınmalısınız. İlişkinize yönelik adımlar atmayı başardığınız sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacağınızı da bilmeniz gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, değişime ihtiyacınız olduğunu düşünebilirsiniz. Dengeleri lehinize çevirme arzunuz varsa, ona göre hareket etmeniz gerektiğini de unutmamalısınız. Dengeleri lehinize çevirmek için ne gerekiyorsa onu yapmanız gerekmekte. Bugün, maddi kaynakların yönetimi konusunda daha kontrollü ve bilinçli olmalısınız. Olumsuzlukları gözünüzde çok fazla büyütme ihtimaliniz var. Kontrolü mutlaka elinizde bulundurmanız gereken bir süreçten geçmektesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, günlük temponuza ayak uydurma noktasında ufak tefek sorunlar yaşanabilir. Kendinizi toparlamakta zorlanabileceksiniz. Dengeleri lehinize çevirmek istiyorsanız, ona göre adımlar atmanız gerektiğini de unutmayın. Her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var ancak bunun için biraz daha beklemede kalmalısınız.
Şimdiye kadar yapmış olduğunuz hatalardan ders çıkartmanın da yollarını aramanız gerekiyor. Her şeyin daha da iyiye gidebileceğini aklınızdan çıkartmayın. Kendini oldukça bunalmış hissedebileceğin bir gün. Bu negatif enerjinin etkilerinden kurtulmak için çevrendeki insanlarla vakit geçirmen sana yardımcı olacaktır. Arkadaşlarınla yapacağın kısa bir yürüyüş veya evinde yapacağın ufak bir değişiklik, bu durumun içinden çıkmakta oldukça yararlı olacaktır. Öte yandan iş yerinde girdiğin iletişimler konusunda dikkatli olmanda fayda var. Sakin ve uzlaşmacı tavırların gününü rahat geçirmeni sağlayacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, planladıklarınız doğrultusunda hareket etmek isterken daha sabırlı olmalısınız. İçinde bulunduğunuz durum değişiklik gösterecek olsa da üstesinden gelme şansınız var. Sorunları çözüme kavuşturmak için biraz daha mücadele etmeye çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, keşfetme noktasında herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Sizi rahatsız eden her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekiyor. İşbirliği içerisinde olduğunuz kişilerle ortak nokta üzerinde buluşmanın yollarını aramalısınız. Bugün, finansal durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Harcamalarınızı dengelemeyi başardığınız sürece her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini unutmamalısınız. Daha tutarlı olmanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kendinizi en güzel şekilde ifade etmeyi başaracaksınız. Yaşama bakış açınızdan da dilediğiniz gibi yarar sağlama şansınız var. İçsel sorunlarınızı ortadan kaldırmayı başardığınız sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacağınızı da bilmelisiniz. Elinizden gelenin en iyisini yapmak için harekete geçmeniz gereken bir gündesiniz. Tavırlarınızın da her açıdan belirleyici olabileceğini unutmamalısınız. Bugün sosyalliğinin fazlasıyla yüksek olduğu bir gün. Özellikle kariyerin ile ilgili kurduğun iletişimlerde seni heyecanlandıracak yeni fırsatlar ile karşılaşman mümkün. Kendine güveninin fazlasıyla yüksek olması, girdiğin iletişimlerde ön plana çıkmanı sağlayacaktır. Fakat bu özgüvenin egoya dönüşmemesi konusunda dikkatli olmalısın. Fazla hırslı davranman üzerinde olumsuz bir intiba bırakabilir. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, gelişmeler sizden yana olacak gibi durmakta. Genel olarak istediklerinize ulaşmayı başaracaksınız. Olumsuzlukları gözünüzde çok fazla büyütmediğiniz sürece kendinizi daha net ifade edebileceğinizi de aklınızda bulundurmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, keşif duygunuzdan dilediğiniz gibi yarar sağlayabileceksiniz. Aldığınız ve alacak olduğunuz kararların arkasında durabildiğiniz sürece herhangi bir sorun yaşamayacak olmanız da önemli. Kontrolü elinizde bulundurmanız gereken bir gün. Bugün, maddi anlamda daha kontrollü davranacaksınız. Sınırların yeniden belirlenebileceği bir süreçten geçmektesiniz. Olumsuzlukları geride bırakmayı başardığınız sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak.
Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, ev ve aile hayatınızı yakından ilgilendiren bazı gelişmeler gündeme gelebilir. Nedenler üzerinde mutlaka daha etkin davranmaya çalışmalısınız. Planlı ve programlı hareket edebildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekmekte. Genel olarak çabalarınızın karşılığını alabileceksiniz. Koşullara uygunluk göstermeyi başardığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Bugün iletişim açısından oldukça yoğun bir gün geçirebilirsin. Kendini ifade etmekteki başarın sebebiyle, senin için önemli olan görüşmeleri gerçekleştirmeni tavsiye ederim. Bu sayede isteklerini elde edebilir ve kendin için karlı fırsatlar yakalayabilirsin. Öte yandan son zamanlarda maddi anlamda bazı zorlanmalar içinde olabilirsin. Fakat bu sorunların yakın bir zamanda son bulacağını unutmamalı ve fazla endişelenmemelisin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, üzerinizdeki anlamsız baskıdan bir an önce kurtulmak isteyeceksiniz. Sorunlar üzerinde etkinlik göstermeyi başaracaksınız ancak biraz daha sabırlı olmanız gerekmekte. Dengeleri lehinize çevirme şansınız var. İş ve kariyer hayatınızda bugün, anlaşılabilir adımlar atmak isteyecek ve daha kontrollü davranacaksınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmaya çalışın. Elinize geçen fırsatları doğru anlamda değerlendirebildiğiniz sürece sorun yaşamayacaksınız. Bugün, maddi kaynakların yönetimi konusunda daha sabırlı olmalısınız. Hata yapmadığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşanmayacak olması da önemli. Elinizden gelenin en iyisine ihtiyaç duyabileceğiniz bir gündesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, dışarıya karşı yüzünüz gülecek ve yeni yeni bir araya geldiğiniz kişilere karşı daha sempatik yaklaşımlarda bulunacaksınız ancak yakın olduğunuz kişilerle aranıza duvar örme ihtimaliniz var. Ruhsal anlamda var olan iniş ve çıkışlarınızın dış görüntünüze de yansıyabileceğini aklınızda bulundurmalısınız. Etrafınızdaki insanların sizden uzaklaşmasına neden olabilecek adımlar atmamaya özen gösterin. Bugün duygu ve düşüncelerini ön plana çıkarmak istemeyebilirsin. Geride kalıp kendini günün akışına bırakmak kendin için rahat ve stressiz bir gün geçirmeni sağlayacaktır. Odağını gündelik sorumluluklara vermeli ve yarım kalan işlerini tamamlamalısın. Ayrıca adım attığın bir konuyla ilgili alacağın olumlu dönüşler seni fazlasıyla mutlu edebilir. Sana tavsiyem senin için olumlu gelişmelerin yaşanacağı bu günlerde kendini gereksiz kaygılar içine sürüklememen olacaktır.
Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, sevdiğiniz kişiye karşı soğuk ve ilgisiz davranışlarda bulunabilirsiniz. İlişkinizin sorumluluklarından uzaklaşmak isteyebileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Bağlayıcı etkilerin üzerinizde daha fazla baskı oluşturma ihtimali var. Özgürlük duygunuz, olur olmadık adımlar atmanıza neden olabilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, işbirliği içerisinde olduğunuz kişilere karşı mutlaka daha anlayışlı yaklaşımlarda bulunmalısınız. Emir verir gibi konuşmanız, beklenmedik sorunlarla karşılaşabileceğiniz anlamına gelmekte. Dengeleri lehinize çevirmeniz hiç de kolay olmayacak. Tek yapmanız gereken, daha bilinçli hareket etmek. Bugün, finansal durumunuzla ilgili konularda beklenmedik problemlerle karşılaşma ihtimaliniz var. İstediklerinize ulaşma noktasında sorun ve sıkıntılarla boğuşmak durumunda kalabilirsiniz. Dengeler pek de istediğiniz seviyede değil ve bu da her şeyin karmaşık olmasına neden olabilir. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, etrafınızda bulunan insanların duyarsız yaklaşımları sizin daha gergin ve sinirli hissetmenize neden olabilir. Tepkilerinizi pek fazla gizlemek istemeyeceğiniz bir güne giriyorsunuz. Olayları kendinizce yorumlayacağınız için olur olmadık duygu ve düşünceler içerisine girme ihtimaliniz var. Yaşadığınız kararsızlıkları da bir an evvel ortadan kaldırmalısınız. Her ne olursa olsun, mücadele etmeye devam etmeniz gerekmekte. Bugün eline attığın her konuda başarı sağlayabileceğin bir gün. Çevrenden gelen destekler, ulaşmak istediğin hedeflerde sana fazlasıyla yardım edebilir. Bu sebeple grup çalışmalarında bulunmalı ve kendine güvenerek kararlı adımlar atmalısın. Bu sayede uzun vadede sana karlı sonuçlar getirecek işlere imza atabilirsin. Öte yandan bugünlerde özgürlük alanın hakkında fazlasıyla hassas olabilirsin. Kendinden taviz vermemeni ve seni rahatsız eden durumları açıkça dile getirmeni tavsiye ederim. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal olarak daha hassas etkiler alıyorsunuz ve bu da ilişkinizi gereğinden fazla sahiplenebileceğiniz anlamına gelmekte. Birlikte olduğunuz kişi, gün içerisinde sizin tersinize davranacak olursa da moral bozukluğu ve can sıkıcı sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Gelişen olayları daha yakından takip etmeniz gerekmekte. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kararsızlık yaşadığınız konuların hala daha belirsizliğini koruyor olması tadınızın kaçmasına neden olabilir. Ağır hareket ediyorsunuz ve bu da sorumluluklarınızı zamanında yerine getiremeyeceğiniz anlamına geliyor. Ayrıca işbirliği içerisinde olduğunuz kişilerin de zaman zaman vurdumduymaz davranması sinirlenmenize neden olabilir. Bugün, finansal durumunuzla ilgili konularda ufak tefek sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Gelir ve gider arasında denge kurmakta zorlanabileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Her açıdan daha dengeli olmanız gereken bir gün sizi beklemekte. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, değer verdiğiniz kişilerle bir araya gelmek isteyecek ve bunun getirmiş olduğu keyiften de dilediğiniz gibi yarar sağlayabileceksiniz. İçten içe farklılık yaşadığınız bir süreçten geçmektesiniz. Yakın bulduğunuz kişilerle iç dünyanızda yaşadıklarınızı paylaşmaya meyillisiniz. Genel olarak olumlu etkiler almaktasınız. Genel olarak istediklerinize ulaşma şansına sahipsiniz. Ayrıca planladığınız yolculuklarla ilgili de yeni gelişmeler gündeme gelmekte. Bugün senin için yoğun ve stresli bir gün olabilir. Yoğun geçecek bugün de hata yapmamak adına sistematik ve planlı çalışmanı tavsiye ederim. Bu sayede verimli zamanlar geçirebilir ve gününü kendi adına kolay hale getirebilirsin. Ayrıca seni zorlayacağını düşündüğün bazı sorumluluklardan kaçıyor olabilirsin. Fakat işlerini önem sırasına göre halletmen, ileride sıkışmamanı sağlayacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal olarak daha olumlu etkiler almaktasınız ve bu da ilişkinizin istediğiniz gibi şekillenebileceği anlamına geliyor. Sevdiğiniz kişiyle daha da yakın olabileceğiniz bir gündesiniz. Verdiğiniz değeri fazlasıyla belli edecek olmanız da önemli. Romantik ve duygu yüklü anlar yaşanabilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, bulunduğunuz ortamlarda dikkatlerin üzerinize dönme ihtimali var. İşbirliği yaptığınız kişilerin de sizinle birlikte hareket etmesini sağlayacaksınız. Mesleki açıdan herhangi bir olumsuzluk yaşamayacaksınız. Dengeler tamamen lehinize dönmekte. Bugün, maddi durumunuzla alakalı konuları çok fazla kafanıza takmak istemeyecek ve yaşadığınız sıkıntılı durumlardan da kurtulmaya çalışacaksınız. Harekete geçmekte zorlanmayacağınız bir süreçten geçiyorsunuz. Şartlar ne kadar zorlu olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, çevresel koşulları ilgilendiren bir adım atmadan önce şartların buna uygunluk gösterip göstermediğini analiz etmeye çalışmalısınız. Sizden beklenmeyecek davranışlar ortaya koyabilirsiniz ki bu da her şeyin karmaşıklık göstermesine neden olabilir. Etrafınızdaki insanlar size karşı olgunluk göstermeyi başardığı sürece ikili ilişkilerden yana da sorun ve sıkıntılarla karşılaşmayacaksınız. Ancak, her türlü hoşgörünün de bir sınırı olduğunu unutmamanız gerekmekte. Bugün fark etmeden biraz bencil davranabilirsin. Herhangi bir adım atmadan önce, adımlarının kimleri ne şekilde etkileyeceğini de göz önünde bulundurmalısın. Aksi takdirde kırmak istemediğin insanları kırabilir ve sonucunda oldukça pişman olabilirsin. Öte yandan kendine fazla yüklenmemende fayda var. Gündelik sorumluluklarını bitirip, ani ve büyük kararlar almaktan kaçınmalısın. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişinin her hareketi size batabilir.
Olumsuzlukların artış göstermesine izin vermek yerine ona karşı biraz daha anlayışlı olmaya çalışmalısınız. Konuşmadan hiçbir şeyi çözümleyemeyeceğinizi siz de iyi biliyorsunuz. Genel olarak sizi memnun edecek ortamlara yönelmelisiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, işbirliği içerisinde olduğunuz kişilerin gereğinden fazla rahat tavırlar sergileyecek olması, ister istemez tadınızın kaçırabilir. Sinirlerinizi bozabilecek gelişmeler de gündeme gelecek. Tüm şartları olgunlukla karşılamaya çalışın. Canınızı sıkabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Bugün, maddi durumunuzla ilgili konularda her şeyi kafaya takmamaya çalışın. Zihinsel olarak çok da rahat olmadığınız için odaklanma açısından beklenmedik olumsuzluklar yaşanabilir. Ne yapmanız ya da yapmamanız gerektiğine net olarak karar vermeniz gerekmekte. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, fiziksel görüntünüzde yoğun canlılık gözlenmekte. Etrafınıza güven verebileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Kişisel girişimleriniz konusunda yoğun cesaret altındasınız. Gelişigüzel gelişmelere de olabildiğince uygunluk göstermeniz gerekiyor. Tavırlarınızı belirli seviyelerde tutmayı amaçlamalı, dengeleri olabildiğince lehinize çevirmeye çalışmalısınız. Ayrıca cesaretinize de çok fazla ihtiyaç duyacaksınız. Bugün özellikle kariyer anlamında fazlasıyla yoğun bir gün geçirebilirsin. İçinde bulunduğun bu yoğunluk sonucu ani gelişen olaylar karşısında fazlaca strese kapılmaktan kaçınman gerekiyor. Alternatif yollar denemekten çekinmemeli ve kendine güvenerek hareket etmelisin. Yaratıcılığın sayesinde altından kalkamayacağın bir zorluğun olmadığını sen de fark edebileceksin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, değer verdiğiniz kişiyle aranızdaki bağların daha da sıkı olmasını sağlayabileceksiniz. Birlikteliğiniz söz konusu olduğunda cesaretinizi üst seviyelerde tutmanızda gelişmeleri lehinize çevirebileceğinize işaret etmekte. Ayrıca birlikteliğiniz yoksa da yakınlaşmalar açısından hızlı hareket etmek isteyeceksiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, fikirleriniz ve düşünceleriniz karşısında normalden daha fazla savunucu yaklaşımlarda bulunabilirsiniz. Davranışlarınızı biraz olsun değiştirmeye çalışmalı ve düzen sağlamak adına girişimlerde bulunmanın yollarını aramalısınız. Kendinizi her açıdan güvence altına almaya çalışın. Bugün, finansal anlamda herhangi bir desteğe ihtiyacınız olduğunda arayışlarınızın cevapsız kalmayacak olması sizi fazlasıyla rahatlatacaktır. İçinde bulunduğunuz durum ne kadar zorlayıcı olursa olsun, üstesinden gelebileceksiniz. İçsel dürtülerinizi biraz olsun bastırmaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, yaşamsal konularda sergileyecek olduğunuz davranışların her açıdan önemli olabileceğini aklınızda bulundurmalısınız. Geçmişte yaşadığınız bazı sorunları ve sıkıntıları da gözünüzde büyütmemeniz gereken bir güne giriyorsunuz. Her konuda fedakarlık yapmaktan kaçınmayacak olmanız sizin açınızdan önemli. Bilinçli olduğunuz sürece her şeyin daha da net olmasını sağlayacaksınız. Umutsuzluktan kurtulmak için ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışın. Bugün alacağın olumlu geri dönüşler sayesinde kendini fazlasıyla neşeli hissedebilirsin. Bu dönemde şansın senin yanında olduğunu unutmamanı tavsiye ederim. Kendini yeniliklere açmalı ve adımlarını kararlı bir şekilde atmalısın. Kendini akışa bırakıp olumsuz düşüncelerden uzaklaştığında önüne daha kolay bakabildiğini sen de fark edeceksin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, iç dünyanıza çekilmenize ve birlikteliğinizden uzaklaşmanıza neden olabilecek enerjiler altındasınız. Zorunluluk olarak gördüğünüz ve hissettiğiniz sürece uzaklaşmanızın normal olabileceği aklınızda bulundurun. Sevginizi, saygınızı ve düşüncelerinizi daha farklı yoldan aktarmayı denemelisiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün oldukça yoğun gündeme sahipsiniz. Çalışmalarınızı, sorumluluklarınızı ve size verilen görevleri hızla yerine getirmeyi hedefleyeceksiniz. Üzerinizdeki baskıdan ve umutsuzluktan biraz olsun kurtulmaya çalışmalı ve gelişmeleri lehinize çevirmek adına adım atmanın yollarını aramalısınız. Yeri geldiğinde fedakarlık yapmaktan da kaçınmamanız gerekiyor. Bugün, söz konusu finansal girişimleriniz olduğunda son derece dikkatli olmalı ve mantıklı adımlar atmanın yollarını aramalısınız. Sahip olduğunuz maddi gücü korumanız gereken bir gün. Tersine giden koşulları bir şekilde lehinize çevirmeye çalışacaksınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.